Sayın seyirciler, e, spor uzmanı Tuğba Güneş hanımefendinin e, misafiriyiz bugün. E, mevsim kış biliyorsunuz. E, kendisi yıllarca e, futbol hakemliği, e, spor koçluğu yapıyor. E, hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Hocam önümüz işte biliyorsunuz kış mevsimi. E, insanların hem e, beslenme olarak kendisine sağlık açısından e, ne yapması gerekir? E, bilgi ve e, paylaşımlarınızı bize aktarır mısınız?
Hı hı. Evet, tamam. Tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi şöyle bir şey, aslında biz Türkiye geneline baktığımız zaman Kahramanmaraş şanslı bir kent. Çünkü e, tipik Akdeniz iklimi gözlemleniyor. Hani karasallıktan çok diğer illerdeki, bölgelerdeki hava durumundan çok çok iyi bir hava durumu var burada. Dolayısıyla tabii yine de insanların bağışıklık sistemi düşük olduğu için hastalanma, kış hastalıklarına yakalanma riskleri çok yüksek. Bunun için öncelikli olarak yapılması gereken birinci koşul temiz hava faydalanmalılığını on iki ay süresince devam ettirmeleri lazım bireylerin. Çünkü kış ayında insanlar evlerini kapatıyorlar, hep kapalı alanlardayız. Ee, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor kışında. Özellikle temiz havadan faydalanmamız lazım mutlaka. Örneğin sabahları uyandığımızda işte camımızı mutlaka açmamız lazım. Ee, toplu taşıma araçları çok sık kullanıyoruz. Bunları biraz daha az kullanmamız gerekiyor. Toplu e, yerlerde, yerleşim alanları, işte A V M'ler olsun, e, büyük alışveriş merkezleri olsun. Buralardan biraz daha sakınmamız gerekiyor. Çünkü insanlar hep hasta olduğu için e, virüs ciddi bir hapşurukla birlikte çok ciddi hızla viral enfeksiyon kapabilir kişiler. Dolayısıyla dediğim gibi e, bu kapalı alanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Temiz havadan mutlaka kış ayında da olsa faydalanmamız lazım. E, ve beslenme bu noktada çok önemli. Kış sebzeleri e, dediğim gibi yaşadığımız bölge itibariyle çok şanslıyız Kahramanmaraş olarak. Çünkü e, toprak çok verimli. Öyle olunca her türlü meyve ve sebzeye bir doğu gibi e, değil Akdeniz'den dolayı ulaşabiliyoruz. Onun için kış sebzelerine ağırlık vermemiz lazım mutlaka. Hamur işlerinden uzak durmamız lazım. E, mutlaka meyveyi artırmamız lazım. Meyve alımını artırmamız gerekiyor ve en önemlisi yaz aylarına göre kışın su tüketimi son derece az. İnsanlar su içmeyi unutuyorlar. Ben sorguluyorum mesela gelen danışma, su içtiniz mi? Hayır, su, su içmiyor, unutuyor, aklına bile gelmiyor kışın su içmek. Sizin bile öyledir belki.
Kesinlikle.
Ee, yani efor sarf etmediğiniz sürece veya hava sıcak olmadığı sürece aklınıza su gelmiyor. İşte bunu çayla, sürekli çaylar tüketerek veya başka içeceklerle devam ediyorsunuz.
Evet.
Onun için su son derece önemli, yaşam kaynağımız.
Su deyince hocam yani toplumumuzda son günlerde benim izlenimim şu, dediğiniz gibi çay, işte asitli içecek, kola, buna benzer.
Hı hı hı.
E, toplum bunları daha çok tüketiyor sudan ziyade. Yani buna yönelik e, Ne yapılabilir?
Bununla ilgili şu an Sağlık Bakanlığı ve e, ilgili birimler kamu spotları dönüyor T V'lerde, gazetelerde, sanal ağda. Fakat yeterli olmuyor. İşte bir sağ, yaşam koçları veya sağlıklı yaşam merkezleri bunun için var. E, yani bilinç o kadar azaldı ki bilinç düzeyi. Toplum olarak sıkıntı çekiyoruz bu noktada. Hani herkes her bilgiyi biliyor ama bir türlü uygulay- uygulamakta sıkıntı çekiyoruz. Siz de biliyorsunuz bunun ne kadar önemli olduğunu ama yapıyor musunuz mesela? Hayır, yapamıyoruz. İşte burada bilinç devreye giriyor. Bunun için mutlaka bilinçli halin iyi olması gerekiyor. Bilinçli hali yakalamak gerekiyor.
Hocam şimdi tabii e, biliyoruz bazı şeyler ama uygulayamıyoruz. Yani e, her şeyin başı spor.
Hı hı.
E, maalesef e, günümüz gençliği e, sosyal medyadan çıkmıyor. Yani bilgisayarın başından çıkmıyor. E, eski mahalledeki gençlikler sokaklardan e, evlere gitmiyorlar. E, maalesef kötü alışkanlıklar had safhada.
Evet.
E, doğal olarak da Kahramanmaraş'ımız e, biraz e, içe kapanık. E, bunu aşmak adına ne yapmak önerirsiniz? Yani bu gençliği e, yetkililere bir nevi e, duyurmak adına ne tavsiye edersiniz?
Şimdi bununla ilgili e, Spor Bakanlığı gençleri korumak adı altında ciddi çalışmalar yapıyor fakat işte ulaşımda sıkıntı oluyor. Yani ulaşılamıyor çoğu yere. Gençlik merkezleri olsun, Gençlik Spor İl Müdürlükleri, il müdürlükleri bununla ilgili ciddi çalışmalar yapıyorlar. Dediğim gibi yeterli değil. Sizdeki bakın algı da hep bu yönde. Hani bir, bir türlü bir iyileşme sağlanamıyor bu noktada. Bununla ilgili çok ciddi eşgüdüm çalışmaları yapılmalı. İşte Milli Eğitim Müdürlüğü, Spor Bakanlığı, ilgili bakanlıklar, e, bunlar Aile Bakanlıkları, e, Gençlik Spor, bunlarla çok ciddi çalışmalar eşgüdüm yapılıp e, eylem planları yapılmalı ve bu eylem planlarını gerçekten denetimi ve takibi yapılmalı ki kazanç elde edelim gençleri veya çocukları.
Hocam mesela e, spor hakemliği yapıyorsunuz yıllardır.
Evet, evet,
E, bu geçen yıl e, zaman zarfında izleniminiz nedir? Yani Kahramanmaraş'ta e, yıllardır bulunuyorsunuz.
evet, evet, evet.
E, takriben bir on beş yılı geçmiştir. E, Kahramanmaraş gençliğinin e, spor camiasının içinde bulunma süreleri açısından e, ne gözlemliyorsunuz?
Evet, güzel soru sordunuz. Evet.
Yani biraz önceki gençlik e, bağlantılı, gençlik müdürlüğü bağlantılı. E, maalesef ben Kahramanmaraş gençliğinin spordan tamamen uzaklaştığını düşünüyorum. Eski bir sporcu olarak.
Aynı kan Aynı kanıdayım, aynı kanıdayım. Şöyle nüfusa paralel baktığınız zaman çok eskiden işte on beş yirmi yıl önce nüfus daha azdı Kahramanmaraş'ta. Biraz daha böyle e, daha hareketliydi sanki o, o jenerasyonun gençliği veya e, futbolun içinde veya insanları.
Evet. İnsanlara, evet.
Ama şimdi nüfus arttı. Ama egzersiz yapan sayısı, sporun içinde bulunanların sayısı da buna paralel ters orantıda bir düşüş sağladı.
E, bunun tabii nedenleri sanal ağ önemli. E, kültürel yozlaşma. Bakın bir kültürel yozlaşması yaşıyoruz aslında. Bu benim kendi gözlemlerim. Hani bir kültürünüz var, bu kültürü koruyamadık biz. E, nedir işte çanak çömlek oynamak, dışarıda işte e, caddelerde, sokaklarda oyun oynamak.
Evet, evet, evet.
Biz çok geç saatlerde eve gireriz, oyun oynardık. Şimdi çocukları oyun oynatamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz çocuklara. Teknoloji bağımlılığı denilen bir birim var artık. Bir hastalık var. Gençler, çocuklar buna yakalanmış vaziyetteler. E, dolayısıyla e, biz hepsinde var, hepsinde.
Küçük çocuklarda aynı keza.
Kültürel yozlaşma bu. Yani bizim jenerasyonumuzdaki o mahalle aralarında oyun oynadığımız o halleri biz koruyamadık. Kültür olarak ne yazık ki koruyamadık. Bugün Avrupa'daki birçok ülkeye baktığınız zaman bir Fransa mesela çok ciddi örnekleri vardır. Fransa kendi kültürünü korur, hep korur. Ciddi bir kültür yozlaşması içine girmez. Ama biz biz koruyamadık. Biz yozlaşıyoruz ne yazık ki. Yani bir Avrupa'ya da benzeyemedik. Bir başka kentin kültürünü de alıp iç kültürde yaşayamadık. Kendi mevcut kültürlerimizi yozlaştırmak zorunda kaldık. Dolayısıyla da bu hale geldik. Yani insanlar sorgulayamaz halde. İnsanlar egzersiz yapmıyor. İnsanların sağlıklı düşünme noktasında ciddi sıkıntıları var. Bir sosyolog adayı olarak da şunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, yapılan son ciddi çalışmalar var. O çalışmalarda mesela ülke nüfusunun yüzde seksen beşinin, bakın yüzde seksen beşinin bir karar veremeyecek hal, haliyeti, ruhsiyatı içinde olduğu biliniyor. Yani iki kişiden bir kişinin bugün seçici olmadığı, bugün doğru kararlar veremediğinin tespiti yapılmıştır. Onun için e, bundan hareket edersek eğer bir anne babanın çocukları e, ya da gençler bu yeni popülasyonun da bunlardan tabii etkilenmesi gerekiyor olumsuz yönde. Bunları da biz hep yaşıyoruz. Bununla da işte ilgili ilgili kurumların, ilgili birimlerin ciddi eylem planları yapması gerekiyor. Öğretmenler, okul ayağı çok önemli bir ayak. Anne babanın bilinçli olması çok önemli bir bilinç. Çevre koşulları, bulunduğunuz ilde, yaşadığınız ildeki il müdürlüklerinin e, spora bakış açısı, egzersize bakış açısı desteklenmeli mutlaka. Ama baktığımız zaman yetersiz kalınıyor. Demek ki daha fazla çalışma yapmamız lazım. Daha fazla gence ve insana ulaşmamız gerekiyor.
Hatalar eşit miktarda mı hocam? Yani birey olarak ve yönetim olarak e,
Aynen, aynen. Şöyle zaten toplum bireyi, birey toplumu etkiler. Yani iç içe girmiş girifit bir durumdur bu. Dolayısıyla herkes birbirini etkiliyor. Ee, to- sağlıklı toplumun oluşabilmesi için bireyin sağlıklı olması lazım. Sizler, biz oluşturuyoruz toplumu. Ben ne kadar sağlıklı olursam sağlıklı bir toplum algısı oluşacak. Dolayısıyla bireysel bilinç çok önemli. Şu an zaten dünyadaki tüm yozlaşmayı, özellikle bizim gibi ülkelerdeki kendi kültürünü koru- korumakta zorluk çeken ülkeleri tek kurtaracak şey bireysel bilinçlilik hali.
Onun için bireysel bilinçlilik çok önemli burada. Hani ben yapmam, o yapsın, e, o ilgilensin değil. Herkes elini taşın altına koyacak ve elinden gelen her şeyi yapmak zorunda. Yaşadığı şehir adına, insanlık adına, ülkesi adına.
Hocam, e, birey e, ve yönetim e, karşılıklı dediniz. E, Kahramanmaraş'ta yöneticilere bu hususta ne gibi bir çağrıda bulunmak istersiniz?
E,
Bireylerin e, daha bir faydalı olabilmesi adına, e, sağlıklı bir yaşam yapılabilmesi adına ne gibi bir çağrıda bulunmak istersiniz?
Şimdi şu şekilde e, yerel yönetimler çok önemli. Belediyeler, belediyelikler, ilçe belediyelikleri olsun, büyükşehir belediye, biz biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi de olduk.
Belediyeler. Evet.
Bu noktada e, dünyanın ekseni de buraya doğru kayıyor artık. Tüm dünyada bu bu şekilde. Artık e, insanların her şeyi var, her şeye ulaşabiliyoruz biz madde olarak. Fakat maneviyatta, ruh hallerinde ve bu bilinçlilik halinde daha faydalı bireyler olma halinde sıkıntılar yaşanıyor. Tüm ülkede de bu böyle. Dolayısıyla e, bizim için belediyelikler çok önemli. Belediyenin eylem planları, çalışma planları, belediyenin ilgili birimleri, yine dediğim gibi e, Milli Eğitim Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Gençlik Merkezi, eşgüdümle, evet, eşgüdümlü çalışmalar yaparak ve reysen, bir, e, kurumlar, kurumlar reysen çalışmalar yaparak eylem planlarıyla insanları harekete e, geçirmeliler mutlaka.
Paralel çalışması adına. Evet.
İşte bunlar görsel spotlarla, e, reklam afişleriyle, ufak seminerlerle toplu toplu, mahalle mahalle veya belediyelik belediyelik. Bunları yaparak yaparak insanları bunları bu şekilde ifşa etmemiz lazım.
Hocam e, geçen Sayın Valimle e, oturuyoruz. E, bir konuyu açtım Sayın Valime. Dedim ki eski mahallelerdeki gençlik, e, bizim kuşaklar e, sporun içindeydik. Spora gitmek için işte mahalle takımları vardı. Siz de bir spor insanı olarak.
Evet, evet.
Günümüzde maalesef eski mahalleler, Kahramanmaraş işte bayağı bir eski mahalle olan bir e, mahalle topluluğu var. Ve buradaki gençlik o kadar yozlaşıyor ki mahalle takımları kapanıyor, amatör dediğimiz. E bunun yanında da işte gençlik haliyle nereye gidecek? Ya kahveye gidecek ya da işte dediğiniz gibi e, sosyal medya, telefon ellerinden düşmeyecek ve kötü alışkanlıklar had safhada e, gittikçe ilerliyor.
Aynen. Bilgisayar teknik.
E, ben Sayın Valim bu konuya çok duyarlı olacağını söyledi. E, bu konu dedi çok çok önemli dedi. E, sağ olsunlar. Biraz önce bahsettiğiniz üzere e, belediyelerle bu konuda bir e, görüşme e, yapılması gerektiğini de söyledi Sayın Valim.
Hı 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 hı.
Ben sizin bu söylemlerinize sonuna kadar katılıyorum. E, gerçekten e, belediyelerimiz, Milli Eğitim, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü, İl Müdürlüğü, e, bunların hepsi bir e, paralel, eşgüdümlü bir çalışarak Kahramanmaraş gençliğine daha nasıl bir e, faydalı olabilme adına e, bir şeyler yapacaklarına inanıyorum.
E, hocam e, spor hakemliği,
Futbol hakemliği, evet.
futbol hakemliği nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Bu <laughs> kaç yıldır yapıyorsunuz?
Evet, evet. on sekiz yıl oldu.
on sekiz yıl.
Neredeyse birlikte büyüdüm hakemlikle.
İnanılmaz, inanılmaz.
Evet, uzun yıl oldu. Hı hı.
Ee, başınızdan mutlaka anılar geçmiştir.
Geçti diyorum, geçmez mi?
Hocam.
Çok çok geçti.
<laughs>
Şöyle başladım zaten on sekiz yıl evvel ilk başladığımda.
Hocam nasıl başladınız?
Bir e, ben e, sporla ilgileniyordum zaten ortaokul ve lise yıllarımda da. Lise son sınıftım. Bir abimiz vardı. Gel seni futbol hakemi yapalım dedi bana. O sırada ben işte kulüpte koşuyorum. Türkiye şampiyonlarına gidip geliyorum. İyi bir atlettim. Sonra e, baktım futbol hakemi hiç aklımdan geçmezdi. Baktım Batı Park'ta şeye çıkıyorum. Toprak saha tabii o zaman.
Evet.
Elimde bayrak, yardımcı hakemlik yapıyorum. O sırada tabii kafama maçta kız kaçıranlar, maytaplar, git evine pilav pişir, mağaralıyı düşünün. Sene doksan altı, yemek pişir, sen ne anlarsın gibi böyle tezahürat ve e, inanmama halleri vardı. İnsanların, bir kadının bu işi yapabileceğinin inanmama hali, e, böyle bir alt bellek, böyle bir bilinç hali vardı insanlarda. Tabii kanıksattık insanlara yıllar içinde. Kahramanmaraş'ı çok iyi taşıdım. E, ben e, çünkü profesyonel liglerde e, görev yaptım.
Hakemlik yaptınız.
Evet, iki bin dokuz Avrupa Şampiyonası grup eleme maçlarında görev aldım. Birçok Türk milli takımı, A milli takımı, B milli takımı maçlarında görev yaptım. Gerek bayan olsun gerek erkek takımlarında. E, yani hem ülkemizde hem kendimi iyi bir yerde hem de Kahramanmaraş'ı iyi bir yerde taşıdım. Dost taşımaya da devam ediyorum. Hala devam ediyorum şimdi liglerde.
Bu azimli olduğunuzun bir göstergesi hocam.
E, Evet, çünkü spor yapan insan her zaman azimli olur, pes etmez. Spor yapan insanın en büyük karakteristik özelliği budur. Çünkü yıllarca müsabakaların içindesiniz. Amacınız hep kürsüye çıkmak, bireysel yaptığınız sporda. Hedefim e, yıllarca işte atletizm yaptığım sırada çok kürsü gördüm. Sonra işte futbol hakemliğine kayınca yönetici pozisyonu olmuş oldu hakemlik. Öyle olunca on sekiz yıl e, devam ediyorum. Bunun on iki yılı profesyonel liglerde devam ediyorum. İkinci lig, üçüncü ligde.
Unutamadığınız bir anınız hocam. Çoktur anı da unutamadığınız, yani böyle e, aklınızdan hiç çıkmayan.
Unutamadığım aslında birçok e, birçok şey var. Her maç benim için çok özel. E, unutamadığım. Hı hı.
Böyle sorularda da gelmez insanın aklına.
Gelmiyor. Evet, aynen öyle.
<laughs>
Ne, neyi e, şey yaşadım diye. Yolculuklarımız mesela unutulamıyor. Bir yolculuğu hiç unutamıyorum. E, tehlikeli bir yolculuktu o. Önemli bir maça gidiyorduk Karadeniz tarafında. Uçakla gitmiyorduk, otobüste seyrettiğimiz. İşte terör olaylarıyla rastlaşmıştık. O çok heyecanlıydı ve korkunçtu. <laughs> Onu unutamıyorum o seyahat. Maç çok önemliydi sonrasında. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda görev yapmak benim için hiç unutamadığım. Çünkü Türkiye, evet, e, Türkiye'yi temsil etmek o ayrı bir duygu durumu.
Onur duyulacak bir şey değil mi? Evet.
Onun için onu hiç unutamam orada. E, sonrasında yine maçlardan vardır tabii de şu an dediğiniz gibi hiç aklıma gelmiyor. Çok fazla yüzlerce maça çıktım çünkü.
Aklınıza gelmiyor.
E,
Kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Kendimi realistçi bir insanım ben. Realistçi ve davranışa çok önem veren, e, gerçekçi bir insanım aslında. Asla hayalperest, kurgulayıcı, sor, sorgulayıcı bir yönüm vardır. Ama realist, realistçi bir bireyim. Her şeyde böyle duyguda, işte, e, evde, spor hayatımda, e, öğretmenliğimde, öğrenciliğimde, her şeyde realistçi bir bireyim.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey. Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Sağ olun.
Evet e, sayın seyirciler, e, spor uzmanı, e, yaşam koçu, e, on beş on yedi yıldır e, spor hakemliği yapan sayın hocamızla güzel bir söyleşi yaptık. Bizi izlemeye devam edin.